Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. 5-11 Ağustos haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili akrepler, Güneş Aslan Burcu'nda yolculuğunu sürdürüyor. Aslan Burcu'nda sizin için de önemli bir yeni ay doğdu. Hafta genelinde ay ışığını yavaş yavaş büyütürken bu yeni ay hedefleriniz, hayatınıza getireceği etkiler kendini bir göstermeye başlayacak, şekillenmeye başlayacak. Kariyerinizle ilgili konular, gelecek planlamalarınız, statünüz, mesleki konular, sorumluluklarınız, görevleriniz ve benzeri alanlarda güçlü etkiler alıyorsunuz aslında bu dönemde. Biraz tabii ki iş ve kariyerle bağlantılı para hesaplarınız, parayla ilgili konular, bazı yatırım planlamalarınız falan da devrede olabilir bu hafta içerisinde. Salı günü Ay Başak Burcu'na geçecek. Venüs Başak'ta, Merkür Başak'ta geriliyor. Yani 11. evinizde de önemli bir etki var. Bu yine işiniz, mesleğiniz, kariyerdeki çabalarınız, çalışmalarınız, bununla ilgili projeleriniz alanında haftanın enerjilerini biraz hızlandırıyor. Bu hafta grup çalışmalarında bulunabilirsiniz. Ekip toplantılarınız olabilir. Bazı organizasyonlara katılabilirsiniz. Özellikle işle ilgili olması bunların daha fazla mümkün. Tabii ki Merkür gerilerken sizi yarım kalmış işlere ya da eski tanıdıklarla bir araya gelmeye daha fazla teşvik edebilir. Bunlar tesadüfen de olabilir. İş arkadaşları, eski tanıdıklar ve benzeri bir araya gelmeniz mümkün. Nostaljik etkiler oluşabilir. Ama yarım kalmış işleri toparlamak, analiz etmek, detaylarla ilgilenmek, muhasebeler yapmak için de bu hafta sizin için çok verimli bir hafta aslında. Biraz haftanın ilk günlerinde çok çalışabilirsiniz. Ama bunun maddi manevi kazançlarını da alabilirsiniz. Perşembeden itibaren Ay Terazi burcuna geçecek. Bu da sizi Perşembe öğle saatlerinden itibaren birazcık daha kendi iç dünyanıza yönelmenizi, işte dinlenmenizi, yalnız kalmak ya da yalnız yapacağınız işlere odaklanmanızı sağlayabilir. Cuma günü ayın açıları güzel. Hafta sonu için böyle kısa da olsa bir tatil planlıyorsanız bir seyahatiniz, bir tatiliniz olabilir. Bunun için şartlar olumlu görünüyor. Ya da hani bazı eğitim ve kültürel aktiviteler, sizi dinlendirecek böyle yalnız başınıza yapacağınız her türlü aktivite, yaratıcı çalışmalar, sanatsal aktiviteler, bunları da hafta sonu planlarınıza alabilirsiniz sevgili akrepler. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.